Mənim gözlərim kör deyil. Vallah gedərəm, dolanaram, baxaram, sənə bir qız alaram. Çadırımı salam başıma, üz gözümü bezərəm.
Kurumsal taassubu değil, kurumsal aidiyeti işbirliği içerisinde işleri yürüttüğümüz için hem valime, hem rektörüme, hem şahsıma teşekkür ediyorum.
Muş Alparslan Üniversitesi'nde altı yıl sonra ikinci opereti birazdan izleyecek olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Biz de göreve başladığımız günden beri dedik ki arkadaşlarımızla inşallah biz Muş'u sanat, kültür ve spor merkezi haline getirmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız dedik. Ve bu çerçevede düzenlediğimiz birçok faaliyetten sonra şimdi de bu opereti düzenliyoruz.
Muş halkının Bu anlamdaki ilgisinden çok aşırı memnun olduklarını söylediler. Onlar da çok muhteşem bir kalabalıkla karşılaştıklarını ve çok mutlu olduklarını ifade ettiler. Harika bir geceydi. Bundan sonra da Muş'un kültür ve sanat hayatına bu tür etkinliklerle renk katmaya tüm kurumlarımızla işbirliği içerisinde devam edeceğiz.
Bu ilimiz de tüm illerimiz gibi bizim için çok özel. Bizim e, Devlet Opera Balesi'nin e, ana temalarından bir tanesi mesleğimizi e, en iyi şekilde icra etmek. Çünkü mükemmel bir ekibimiz var. Benim mutluluğum şu açıkçası, e, hem seyircimizin teveccühü hem de tüm devlet kademesinin e, valimize kadar burada olmuş olması, yanımızda olmuş olması her gittiğimiz şehirde çok değerliydi.